Merhaba, Haberci Hikayelerinin bugünkü konuğu usta gazeteci, bana göre Türkiye'nin gündemini değiştiren gazetecilerden biri olarak benim tabii ustam sevgili Ardan Zentürk abimiz. Merhaba Ardan abi.
Merhaba Coşkun, nasılsın? Her şey yolunda mı?
Sağ olun, teşekkürler Ardan abi. Siz nasılsınız?
Böyle ev sohbeti gibi olacak. Hoşuma gitti yani.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Bu kadar sahada koşmuş biri olarak evde oturup bunları anlatmak güzel bir şey.
<laughs> Evet. Güzel, güzel.
Ne anlatacağız bugün Ardan abi?
Ya Coşkun, esasında bütün Türkiye'de böyle gazeteci deyince Uğur Dündar'dan mülhem olarak böyle ciddi, hep şey adamlar gibi gözükürüz ama esasında seninle çok gırgır bir hikayemiz var.
Var.
Onu ya benim hayat boyu unutamayacağım. Yani Yılmaz Erdoğan'a falan da versek belki filmlerde bir konu olabilir ya.
Olabilir.
Yani onu anlatalım ister.
Ben dedim hatta Ardan abi anlatır mı anlatmaz mı?
Anlatırım.
Ama anlat abi, dinleyelim onu yani. Ne güzel.
Yani bu biraz tarihe geçsin. Yani ileride kuşaklar da. Şimdi hatırlayacaksın, ben Kanal 24'te o zaman bir program yapıyordum.
Evet.
Olay yeri. Programımız şöyleydi. Bulgaristan'a gideceğiz.
Evet.
Kırcaali'yi falan çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Oradan Yunan sınırından geçeceğiz. Çünkü Yunanistan, Türkiye ve Bulgaristan'ın buluştuğu bir bölge var Edirne yakınlarında.
Evet.
Ondan sonra oradan Batı Trakya, orada da randevularımız var.
Balkanlardaki Türkleri çekeceğiz.
Evet, o sırada bir böyle bir tuhaflıklar dönüyor.
Heh.
Bulgarlar bir işler çeviriyor. Attaka diye bir ırkçı parti yükseliyor, aşırı sağcı.
Evet. Aşırı sağcı. Heh.
Batı Trakya'da da bir takım hikayeler dönüyor. Onu mu yapacaktık? Bulgaristan'da yaptık.
Yaptık.
Sofya'yı yaptık, Kırcaali'yi yaptık falan.
Tabii.
Sonra işte bir pazar günüydü, hiç unutmuyorum. Hikaye pazar günü başladı.
Pazar günü.
Esasında pazartesi olsaydı bunların hiçbiri yaşanmayacak. Bulgaristan'dan çıktık. Uzun da bir yol o.
Uzun 3,5 kilometreydi.
3,5 kilometre, çünkü Soğuk Savaş yıllarında anladığım kadarıyla Bulgaristan Varşova Paktı ülkesi.
Evet.
Bu taraf NATO, böyle bir hayli uzun bir noman'sland.
Evet. Kulelerin olduğu falan böyle hani
Evet, böyle kulelerin falan noman'sland denir hani, insansız bölge falan. Bayağı gittik. Altımızda da biliyorsun Ford bir araba kiralık, ta İstanbul'dan ilk önce lastiği patlamıştı.
Ford bir araba vardı. Debriyaj Bulgaristan'da lastiği patladı.
Patlamıştı falan. Meğersem bize en kötü arabalarını vermişler veya öyle bir şey yani, kimsenin de günahını almak istemem ama böyle bir hikaye var.
Evet. Tamam.
Gittik. Yunan sınırına geldik. Efendi bir adamdı esasında.
Efendim.
Yaptıklarımdan dolayı çok üzgünüm.
Çok efendiydi yani.
Çok.
Irkçı da değildi.
Irkçı da değildi, hiçbir şeyci değilmiş ama ben neler yaptım adama.
Çok düzgün bir adamdı. Değil.
Neyse, pasaportları verdik.
Şimdi Bulgaristan Avrupa Birliği üyesi, Yunanistan Avrupa Birliği üyesi.
Evet.
Biz oradayken, daha böyle şeydeyken bisikletli adamlar giriyor çıkıyor. Yani böyle bir yer.
Evet. Doğru.
Adam bize şey dedi, bunun dedi Avrupa Birliği şeyi var mı dedi.
Aracın.
Aracın sigortası. E dedim biz işte Bulgaristan'a girerken yaptırdık sınırda.
Evet.
Orada yaptırdık, buyurun dedim.
Evet.
Bu dedi Avrupa Birliği değil dedi. Ne?
Bulgaristan.
Bu Bulgaristan dedi. E dedim Avrupa Birliği o öyle değil dedi. Başka bir şey o dedi. Yani Bulgaristan bu işlerin biraz dışında dedi. Ne bileyim ben Türk'üm dedim. Ondan sonra ama sinirim attı. Ne yapacağız dedim. Yaptırıp girebilirsin dedi.
Evet.
Seni içeri alamam bu arabayla dedi.
Ya da şey dedi, sizin girmenizde bir sakınca yok. Schengen vizeniz tamam ama dedi arabayı bırakıp gidip işlemlerinizi halletmeniz lazım.
Ha o başka. Ha. Hı.
Bana gösterip arabayı götürmeniz lazım dedi.
Dedi ama sonra ben ne dedim? Ama bugün pazar günü dedim.
Evet.
İşte pazar günü orada çıktı. Tabii ki dedim giderim, arabayı burada bırakırım giderim ama burada dedim açık bir yer göremiyorum ben dedim. O da dedi ki evet haklısın, pazar günleri burası kapalı dedi. Ben dedim nerede yaptıracağım bu sigortayı? O zaman dedi geriye döneceksin.
Bulgaristan'da yaptırıp öyle girecek.
Bulgaristan'da bir gece kalacaksın arabayla girmek istiyorsan. Yahut da dedi işte noman'sland'de bırakacaksın arabayı, yürüyeceğim burada bir gece bir yerde kalacağım falan. Böyle bir sürü saçma sapan hikaye, iki ayrı sistem. Ben de dedim ki sen ırkçısın, faşistsin. Ben Türk'üm diye bana <laughs> dedim çıkartmadığın zorluk kalmıyor falan.
Aynen.
Adam neye uğradığını şaşırdı.
Gri bir ceket vardı üstünde. Gri ceket, beyaz gömlek.
Ha, evet.
Evet.
Ondan sonra ağzıma geleni söyledim. Arabaya doğru giderken de malum o el hareketini yaptım.
Evet.
En çok o el hareketinden dolayı üzgünüm yani. Diğer söylediklerimi şey falan. <laughs> Sonra geldik. Yani tekrar Bulgaristan'a döndük. Tam Bulgar gümrük kapısı gözüktüğü an altımızdaki araba foş etti.
Poşetti ama onun öncesinde biz gittik oraya. Şey dedi bize. Sizin dedi Bulgaristan'ın.
Hayır, ondan sonra oldu.
Ondan sonra mı oldu? Heh.
Ondan sonra yanlış, ben dün gibi hatırlıyorum.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra baktık araba çalışmıyor. Orası da öyle. Hadi dedim topla bavulları mavulları, bu arabayı burada bırakalım, biz Bulgaristan'a gidelim. Ondan sonra gittik Bulgaristan sınırına. Şimdi <laughs> bizi izleyenlere anlatacağım. Yani ayrılırken o Bulgar Gümrük yetkilileri bizi çok samimi yolcu ettiler. Gerçekten Türk gazetecisi olduğumuzu öğrendiler falan.
Evet.
Biz böyle bavullarla falan gidince ne oldu? Hayrola, araba mı bozuldu falan. Vallahi dedik araba bozuldu ama bu nedenden de dedim şeye almadılar bizi.
Yunanistan'a.
Yunanistan'a. Bir gece dedim burada kalacağız. O arada dedim bir tamirci buluruz. Ha buradan dedi evet falan. Ver dedi pasaportu da gir içeri dedi. İşte Allah yani bu bir film ya.
Film.
Adam baktı pasaporta ama dedi ben seni alamam. Niye? Çünkü dedi multiple değil dedi bu. Yani çok girişli bir vize almamışsın Bulgaristan'a.
Tek girişli bir.
Tek girişli vize almışsın. Sen dedi bir daha giremezsin. Ya ne yapacağım ben dedim ya. Bu Yunan almıyor, Bulgar almıyor. Ben nerede kalacağım? Bir çadır ver dedim. Hatırlıyorsun değil mi? Bir çadır ver dedim, arabanın kenarına koyayım oradan dedim Türk Büyükelçiliği gelsin kurtarsın beni. Ondan sonra resmen değil mi?
Ben dedim zaten soğuksavaş bitti ama dedim biz soğuk savaşın arasındaki tampon bölgede Yunan polisiyle kavgalıyız.
Tampon ya böyle bir ara ya bir ara hiç unutmuyorum, hatırlayacaksın. Şöyle kaldırdım, Allah'ım dedim. Yani şu zavallı kuluna bu yaptıkların yani değil mi? İşte, neyse Bulgar dedi ki sizin dedi artık Bulgaristan ve Yunanistan arasındaki <laughs> bu durumunuzu çözecek tek formül vardı. Nedir dedim. Ben dedi şimdi bir taksi çağıracağım. Edirne Türk sınırına dedi o taksi sizi götürecek.
Götürecek.
Tabii dedi çekimi mekimi unutun. Ondan sonra araba burada kalsın, sonra Türkler gelsin.
Tabii.
Nasıl? No Man's Land'de yani.
Tabii.
Hakikaten. Gelir alırlar dedi, söylersiniz. Siz de dedi memleketinize geçersiniz. Ben de sana şey dedim, artık bundan sonra yapacak bir şey yok. Arabasızız zaten.
Evet.
Geldi taksi 50 euro, hiç unutmuyorum. O kadar da kısa mesafe yani.
Kısa mesafe, sen hatta ona çıkışta da şey yaptın. Free Shop'tan ne bir karton sigara aldın.
Ha evet.
Sevincimizi çünkü Bulgar polisi almıyor. Yunan polisiyle kavgalıyız.
<laughs>
Ortada araba bozulmuş. Ona Coşkun dedin göz attım bir karton sigara. Evet.
Biz bir karton sigara yolladık. Neyse verdik. Sonra şeye geldik. Sen götürdün pasaportları.
Tabii.
Ben arabadan inmiyorum. Böyle de yapmışım. Adam sana şey dedi. Gelsin o dedi. Hatırladın.
Sen şey dedin bana. Ben dedim Ardan abi kabul etmez, sen de dedin dersin. Oğlum yaşlı biraz.
Hı.
Bu aralar çok huysuz. Benim de neler çektiğimi bir bilsem ben de... <laughs>
Bunu da ben
Ben diyorum yine de diyor, de diyor. Crazy bile desen diyor inanır diyor. Sen diyor merak etme diyor.
dedim mi sen onları onu?
Ben gittim tabii dedim. Yok diyor. Sadece o buraya gelsin diyor. Ben dedim ben de çok yoruldum. Yok dedi gelsin dedi. Tabii.
<laughs>
Ben gittim tabii Ardan abiye dedim. Ardan abi seni çağırıyor dedim.
Ben de gittim işte. Bak dedi, ben sana düzgün davranıyorum.
Çok ama gene düzgün davrandı.
Çok da düzgün davranıyorum. Ben bir faşist değilim dedi. Türk düşmanı da değilim. O el hareketini de hiç anlayamadım. Tamam dedim, onun için özür dilerim dedim.
Hatta dedin ama böyle excuse me değil orada sorry dedin. Adam orada bile ha dedim tamam ne kadar ılımlı yani. Sen çünkü affedersin.
Evet, evet.
O hareketi yanlış söyledim dedin. Adam tamam dedi yani.
Evet. Excuse me demedim, sorry dedim. I am very sorry about that dedim.
Sorry evet. Heh,
Neyse, bak dedi şimdi geldin dedi, pasaportunu gösterdin girebiliyorsun dedi. Ondan sonra böylece yani benim meslek hayatımda Coşkun unutamadığım ender hikayelerden biridir gerçekten.
evet yani o ulaşıncaya kadar onu
Öf, yani düşünebiliyor musun? İki Türk gazetecisi hiç üzerlerine vazife olmayan bir biçimde Yunanistan'la Bulgaristan sınırı arasında kimsenin gelemeyeceği bir yerde mahsur kaldık ya.
mahsur kaldı ve ben orada kaldım. Kulelere baktım Banu aradı. Banu da çekim yapıyor bu arada şimdi.
<laughs>
Dedi ki sen iyi misin dedi. Yo dedim her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Yok dedi. Kadıncağız hamile. Anlamış içine bir de bana sıkıntı bastı dedi.
<laughs>
Ben böyle yok yok çok iyiyiz merak etme dedim. İçimden dedim bekle iyisin ulan dedim Yunan polisiyle kavgalı Bulgaristan.
Yani Yunan polisi, Bulgar polisi, Türk gazetecisi üçgen içinde biz birbirimize bayağı bir daldık ama sonra toparladık.
Biz tabii Türk gazetecisi dağıldık. Toparladık. Sonra gittik.
Sonra da yürüyerek Türkiye'ye girdik.
Heh, sonra da Bulgar taksici bizi getirdi sağ olsun. Tombiş de bir adamdı. Böyle haç maç falan vardı.
Ha, tombiş bir adam.
Hatta tam o şimdi neydi o sınır kapısının adı Edirne'de Yunanistan'dan gelen bagajı yoklayacaktı polis.
Ha tabii.
Biz çünkü gazeteci olarak kaşarları almışız, bilmem neleri almış.
Hı. Her şeyi almışız ya.
Böyle şaraplar, maraplar.
Hı.
Polise ben uluslararası basın kartını gösterdim. Fış kartı. Yunan polisi tamam dedi, yoklamadı. Ama en komik de şeydi. Tam Türk gümrüğüne vardık. Biz Ardan abiyle boşaltıyoruz. Türk gümrük müdürü dedi. O diyor. Gazeteciler bütün kirli çıkıyor çıkar.
<laughs> Ki, <laughs> kim bilir, kim bilir diyor.
<laughs> Kaşarlar, şaraplar. O diyor ülkeye hoş geldiniz.
<laughs> Bir gümrük gırgır bir adamdı. Kim Ardan Bey diyor, kim bilir siz orada neler çevirdiniz ki bu halde gel.
Çok.
Ya dedim bak zaten şu vaziyetteyim. Bir de dedim üzerime gelme. Yani
Ama tam böyle bir bagaj yerde sonra da Ardan abi diyor.
sakın dedim yani sakın gelme üzerime.
İyi de oğlum biz.
Zaten dedim dalaşacak adam arıyorum. Yarım kalmış bir operasyon vesaire.
Neyse Bulgaristan bölümüyle idare etmiştik ön.
Ettik, sen hatta şey dedin, oğlum bugün Allah çekmemizi istemiyor. Bir araba biz kiralayalım.
Evet öyle dedim, evet.
Hiç dedin kendimizi üzmeyelim. Gelin İstanbul'dan da arabanızı alın.
Bak Coşkun, ben bütün hayatım boyunca buna inanmışımdır. Zorlamayacaksın.
Evet.
Belki de oraya geçecektik, Yunan polisi bizi vuracaktı. Ne bileyim ben.
Tabii. Hiç gerek.
Yani veya bir trafik kazası geçirecektik. Yani Allah bize onu izin vermedi.
Tabii.
Yani durdurdu.
Doğru.
Çık dedi buradan, çık.
Evet.
Bir şey oldu.
Evet.
Onun üzerine çıkacaksın.
Tabii.
Zorlamayacaksın.
Bitti.
Tamam.
Yani biz bugün neyi anlattık? Hep çektiğimiz hikayeler anlatıyoruz. Bu da çekemediğimiz bir şey ve canımızın kurtulduğuna dua ettik.
<laughs>
Ardan Zentürk abimize çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.